Gündemde Neler Var kanalının çok değerli takipçileri, hepinize yeniden merhabalar. Son dakika bir gelişmeyle karşınızdayız. Kıymetli izleyenler, harekat bölgesinde kaç terörist olduğu açıklandı. PKK böylesini beklemiyordu, en büyüğüyle karşılaştı. Türkiye Pençe Kilit Harekatı'yla yaklaşık 70 kilometre derinliğe inmeyi hedeflerken bu alan içinde barınan 3000 terörist bulunuyor. Harekatın PKK'nın sözde savunma alanlarına yönelik yapılan en büyük operasyon olduğu belirtiliyor. Türk Silahlı Kuvvetleri'nin 18 Nisan'da Irak'ın kuzeyinde terör örgütü PKK'nın kontrolünde olan sözde savunma alanlarına yönelik başlattığı operasyonun 60-70 kilometre derinliğe kadar devam edeceği belirtildi. Operasyondan 3 gün önce Irak Kürdistan Bölgesel Yönetimi Başbakanı Mesrur Barzani İstanbul'da Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'la görüşmüştü. Bu görüşmede yürütülecek operasyonların ele alındığı ve Kuzey Irak yönetiminin bölgede PKK ile mücadeleye destek vermesinin değerlendirildiği, operasyonların Kuzey Irak yönetimiyle işbirliği içinde yürütüldüğü öğrenildi. Edinilen bilgiye göre operasyonun yapıldığı alanlarda 3000 civarında örgüt üyesinin bulunduğu tahmin ediliyor ve son harekatın PKK'nın kontrolünde olan sözde savunma alanlarına yönelik en büyük operasyon olduğu değerlendiriliyor. Operasyonların en büyük hedeflerinden biri de o bölgede örgütün yerel halkla bağının kesilmesi ve Kandil'den çıkış yollarının kapatılması olduğu ifade ediliyor. Metina, Zap ve Avaşin Basyan bölgelerine yapılan operasyonlar tamamlandıktan sonra Türkiye sınırına yakın 60-70 kilometrelik derinlikteki bir alan terörden temizlenmiş olacak. Ardından da buralara geçici üs veya askeri kontrol noktaları kurulacak. Örgütün Türkiye'ye sızmaları da bu yolla büyük ölçüde önlenmiş olacak. Türkiye'nin son 3 yıldır İran kuzeyinde yürüttüğü pençe operasyonlarıyla bugüne kadar 50 civarında noktada askeri kontrol ve geçici üs bölgesi oluşturulduğu belirtildi. Yeni oluşturulacak askeri noktalarla örgütün buralarda yeniden yapılanmasının önüne geçilecek ve sınır güvenliği daha da güçlendirilecek.